Merhaba arkadaşlar. Hikayeleştirerek anlatım tarzını benimseyen, sıkıcı, monoton ve uzun ders anlatma sisteminin hata verdiğini belirtmek amacıyla kurulan sistem hata derslerimiz, anlatım türleri konusuna ait söyleşmeye bağlı diyalog anlatım dersiyle devam ediyor. İyi seyirler dileriz.
Anlam Bey bu kez kapıya yaklaştığında üstünde şu yazı vardı. Söz bazen en iyi şekilde iki kişi arasında anlaşılır. Kapıyı araladığında kendini Trabzon'un sahilinde çay kokularının, simit seslerinin arasında buldu. Bir anda uzaktan bir ses duyuldu.
Uşağum sen napisun orda? Çayın soğiy la.
Anlam Bey şaşkınlıkla arkasına döndü. Karşısında şapkasını geriye takmış, elinde çay bardağıyla biri vardı.
Ben Anlam Bey'im. Burada bir anlatım türü araştırıyorum. Söyleşmeye bağlı anlatım. Duydun mu hiç?
Hey, duydum da biz onu burada bol bol yapayık. Hem de her gün çay içmeden diyalog olmaz bizde.
Nasıl yani? Bu anlatım tarzı çayla mı alakalı?
Tabii da. Sohbet olmadan diyalog olur mu? Çay olmadan da sohbet olmaz. Çay içen adamdan zarar gelmez. Çay, sohbet, muhabbet ve diyalog. Söyleşmeye bağlı anlatım işte tam da budur. Bizim konuşmamızın ta kendisi.
Bunlar sakat adamlar. Bak başın belaya girecek, uyarıyorum seni. Kendine dikkat et.
Of. Ya niye sen insanları hemen öyle sınıflandırıyorsun, ayrımcılık yapıyorsun, insanların haklarını şey yapıyorsun? Ya adamlar bana çay verdi, çay. Çay veren adam hiç kötü olur mu? Aklın mantığın kesiyor mu? Adamlar bana çay verdi, çay, bana çay verdi.
O sırada başka biri geldi. Elinde tahta bir oyuncak tüfek vardı.
Hele bak bak, ben bu tüfeği yaptım. Gerçek gibi ha.
Ama bu biraz tehlikeli değil mi?
Yok uşağım, ne tehlikesi? Oyuncak bu. Bizimkisi sadece şaka. Şimdi buna da diyalog derler ya. İşte biz hem konuşuruz hem güldürürüz.
Anlam Bey defterine not aldı.
Söyleşmeye bağlı anlatım, iki veya daha fazla kişinin konuşmaları ile ilerler. Olaylar, karakterlerin karşılıklı sözleriyle aktarılır. Trabzon'un dili gibi samimi, canlı ve doğaldır.
Baka, yaz oraya. Bu anlatımda duygu da olur, şaka da olur, bazen de tartışma. Ama hep konuşma üstüne kurulur.
Evet, yani anlatıcının sesi az, karakterlerin sesi çok.
He, doğru dedin. Bize göre en güzel anlatım bu. Çünkü hem güldürür hem düşündürür.
Demek ki söyleşmeye bağlı anlatımda olaylar diyaloglarla ilerliyor. Tiyatro, roman, hikâye, röportaj gibi türlerde sıkça kullanılıyor.
Aynen öyle. Bak şimdi ben sana çay ısmarlayayım, sen de bana bu anlatım türünü öğret. Anlaştık mı?
Anlaştık. Ama sen konuşmaya devam edersen ben derse yetişemem.
Hele dur hele. Daha yeni ısındık sohbete.
Güneş batarken Karadeniz'in dalgaları sahile vuruyordu. Anlam Bey defterine son cümleyi yazdı.
Söyleşmeye bağlı anlatım, konuşmanın gücü. Trabzon, diyaloğun başkenti.
Söyleşmeye bağlı anlatım, diyalog. İki veya daha fazla kimsenin bir konu üzerinde karşılıklı konuşturulmasına yer veren anlatım biçimidir. Söyleşmeye bağlı anlatımda karşılıklı konuşmalar bağlama ve konuşulan kişiye göre değişebilir. Kişi yakınlarıyla daha rahat ve içten konuşabilirken, resmi bir kurumda ciddi bir üslupla konuşmak zorunda kalır. Görme ve işitme duyularıyla ilgili ayrıntılardan yararlanılır. Jest ve mimikler anlatımın gücünü artırır. Cümlelerdeki vurgu ve tonlama önemlidir. Dil, genelde göndergesel işlevde kullanılır. Tiyatro, sohbet, mülakat, röportaj, diyalog, iki kişinin karşılıklı konuşması, monolog, kişinin kendi kendine yaptığı konuşma, söyleşmeye bağlı anlatımın kullanıldığı metin türleridir. Anlatım türleri ünitesine bağlı, söyleşmeye bağlı anlatım dersimiz burada sona erdi. Yeni videolarda buluşuncaya kadar şimdilik hoşça kalın.
Ters düz takla, düşmanı hakla. Boş boş durma, videomu like'la.